Selamlar, nasılsınız bakalım? Ben idare eder vaziyetteyim. Ne izleyeyim ne izleyeyim diye düşünürken kendimi yerli cin filmi listelerine bakarken buldum. Yani ne çok cinli film çekilmiş bizde, çok anlamadım. Bunlar hep e, kült mü olacak yüz yıl sonra acaba? İnşallah. Neyse, içinden en popüler gibimsi olanı seçtim. Adı Musallat. Filmde yerli ve milli gururumuz Burak Özçivit'le Bikem Karavus, Suat ve Nurcan karakterlerine hayat vermişler. Suat köyünü, sevdiceğini bırakıp gurbet boyu olmuş. Almanyalara çalışmaya gelmiş. Baksanıza Burak bebeksi o zaman henüz böyle. Yazık, köyünün fotoğraflarına falan bakıyor. Gurbet Suat'a bastığı için kabuslar görüyor. Komşusu da şikayetçi Suat'tan, uyuyamıyorum senin yüzünden. T V'nin sesi çok açık diyor. Sürekli bağırıp çağıran bir kadın. Fabrika işçisi Suat kendisinden önce Almanya'ya kapağı atan köylüsünden ülkeyle ilgili çeşitli tavsiyeler, işte çok çalış falan gibi öğütler alıyor. Suat'ın yabancı ülke anksiyetesi katlanarak çoğalıyor. Annesiyle telefonla konuşuyor. Annesi hiç oralı olmuyor. Tabii para gelecek yani, gel geri dön der mi? Demez. Ama tabii bu arada telefonla konuştuğu şey e, musallat birey de olabilir. Ondan sonra genç adam e, aradan geçen günlerde ilaca falan da başlıyor. Bir gün düşüp bayılıyor. Sanki böyle çarpılmış gibi yerlere yığılırken zihninde böyle gerdek gecesine falan gidiyor. Ne oluyor? Ben anlamıyorum yani Freud aile romantizmi mi yaşanıyor burada? Bu nevrozumsu haller nereye varacak? Bakalım göreceğiz. Suat'ın köylüsü seksin her şeyi çözeceğini düşünerek iki tane kadın alıp Suat'a geliyor bir akşam. Ama bizim adam cinlenmiş gibi olan karısının hayalini gördüğü için seks meks tabii yalan oluyor. Nevrozları katlanan, ilaçları da daha fazla artan Suat Türkiye'ye dönmek istediğinde havayolları şirketinde de anasının hayaletimsi baskısıyla da karşı karşıya kalıyor. Suat intihar teşebbüsünden sonra işte M R'lara giriyor, doktor psikologlara gitsin falan filan diyor ama bu tavsiyeyi dinlemeyen Suat'ın köylüsü Suat'ı İstanbul'a götürerek Cinci Hoca'ya gösteriyor. Suat burada Cinci Hoca'dan bir güzel dayak yiyor sopalarla. Cinci dedemiz, ben ona musallat olan varlıklarla anlaşacağım, sınırlar çizeceğim, bu aleme geçemezler diye böyle büyük büyük iddialı laflar sarf ediyor. E, bu dedenin ortamda bir de böyle küçük çocuklar falan var. Yani bu nedir? Bu çocuk neden leğenlere sokuluyor? Yani izlerken bana bir sinir fenalık geldi resmen. Hani bir de çocuğu portal olarak kullanıp kadınlar hamamından bilgi alıyorlar. Dede sen hayırdır ya, böyle röntgencilik mi yapıyorsun, ben anlamadım. Suat kaldığı otelde ayağı bacağı çarpılıyor. Ölüyor orada küvetin içinde. Sonra bunu gören köylüsü hemen Ghostbusters dedeyi arıyor. Polisin aranmasına engel olan dede Suat'ı kefene sarıp nakliye arabasıyla köyüne götürüyor. Suat'ı bir güzel gömüyor orada. Tam böyle Müge Anlı'ya göre bir olay. Sonra dedemizden bütün bu olanların nedenini öğreniyoruz. Bütün bu olanların nedeni aşkmış.
Suat ve Nurcan evlenmişler. İşte Nurcan'ın bir hastalığı varmış. Suat kızın abisinden kızın üstüne ilk geceden gitmemesi yönünde bir tavsiye alıyor düğün gecesi. Kız gerdek gecesinde ataklar geçiriyor. Yani yine biraz Freud okuması yapabilirsiniz filmden sonra diye düşünüyorum. Aradan bir ay geçiyor. Suat Nurcan'a diyor ki ben seni çok uzun zamandır seviyorum. Sen hep benimdin. Kızı artık aklını çeliyor. Kız artık diyor ki ben utanıyorum, utanıyorum falan filan derken ama o gece birlikte oluyorlar sonunda. Suat çok garip davranıyor. Sürekli böyle köyde ortadan kayboluyor. İşte karısını azarladı diye anasını boğmalara kalkıyor falan. Bu arada Nurcan da hamile. Deccal gibi bir şey doğuruyor. Böyle komşu ebeler, kadınlar şok. Bir tane kadın hatta ay bu insan değil diye böyle deccal bebeği bıçaklıyor hemen kalbinden. Bunu gören Suat sinirleniyor, dönüşüyor. Meğerse bu musallat bireymiş. Gerçek Suat gurbetteyken onun kılığına girip senelerce aşık olduğu kızla evlenmiş. Bir de alien bebeğe hamile bırakmış. Olacak iş değil. Neyse, çarpılmadan etmeden başımıza bir şey gelmeden filmi bitirdik. İnşallah bu videodan sonra filmin yönetmeni falan bana musallat olmaz. Bu bilimsizlik, cehalet, cinayet, istismar dolu hikayeyi de izlemedik demem artık. Bir bu eksikti çünkü hayatımda. Teşekkürler.